Değerli arkadaşlarım merhabalar. Hesap makinesiyle yüzde nasıl hesaplanır ve KDV hesabı nasıl yapılır? Şimdi en basit bir işlemle başlayalım. Mesela 200 liramız olsun. 200. Şimdi 200 TL'nin %18'ini nasıl bulacaksınız? 200 TL'nin %18'ini bulurken ekrana 200 yazdın. Sevgili arkadaşım, çarpı 200 çarpı 18 yapıyorsun. Eşittire bas. Ekranda gördüğün 3600. Bunu da bölü 100 yaparsan, bir daha eşittire basarsan işte burada. 200 TL'nin %18'i 36 TL'dir. Yani genelde KDV'ler %18 hesaplandığı için ne yapıyoruz? Burada %18'i kullanmış oluyoruz. C'ye basalım, sıfırlayalım. Şimdi 5000 TL. 5000 TL. Bir taneyi silmemiz lazım değil mi? Silelim bir tanesini ya da hepsini silelim. Bir 5000 yazalım. 5000 TL'lik bir kredi kartımız var. Buna gecikme faizi olarak %8 eklenecek. Bunu hemen hesaplamamız lazım. Yani gününde ödeyemedik ve %8 faiz yediğimizi düşünürsek çarpı 8 yapıyorsun. Yani para miktarı çarpı 8 yap. Eşittire bir bas. 40.000. Korkma, 40.000 lira değil borcun. Bölü 100 yapıyorsun. Hop ve bir daha eşittire bastığın zaman 5000 lirayı ödeyeceğiz. Bir de üstüne 400 TL daha ödeyeceğiz cezasıyla beraber. Neymiş? Yüzde hesaplamak. Önce paramızı yazıyoruz. Şöyle bir 8000 lirayla çalışalım. 8000 liranın %35'ini bulalım. 8000 liranın %35'i. 8000 çarpı 35 yapıyorsun. Önce şöyle bir eşittire basalım. Sonra bölü 100 yaptığın zaman hop işte 8000 liranın %35'i 2800 liradır diyebiliyorsun. Daha pratik yolları da var. Daha pratik yolları da var. Mesela 4000 TL'nin neyini bulalım? Hadi 40.000 TL olsun. 40.000 TL'nin %25'i. Diğer bir yolu anlatıyorum. 40.000 TL'nin %25'ini bulabilmenin bir de pratik yolu var. Hemen ne yapıyorsun? Çarpı 0.25 yaparsan hemen 40.000 TL'nin %25'ini bulmuş oluyorsun. Bu da hızlı yolu. Bak bir tane daha yapalım. 5000 TL'nin %18'i.
Bak buraya dikkat et. 5000 TL'nin %18'i sorulduğunda çarpı 0.18. Bak bunu yaparsan 5000 TL'nin %18'ini daha hızlı bulursun. İşte 900. Bir tane daha yapalım. 6000 TL'nin 6000 TL'nin %12'si. 6000 TL'nin %12'si. Çarpı ne yapıyorsun? 0.12 yaptığın zaman 6000 TL'nin %12'sini hemen 720 TL olarak çok hızlı bir şekilde bulabilirsin. Evet, iki şekilde hesaplanıyor. Yanınızda cep telefonunuz, bilgisayarınız varsa bu şekilde. Zaten kağıt kalem varsa da o da sınavlarda lazım. Değil mi? Bir tane daha yapıyorum son olarak. Bak 8000 TL oldu sana 80.000 TL. Tamam. 80.000 TL'nin %30'u. Ne yapıyorsun? Çarpı 0.3 yapsan bile. Çünkü buradaki 0 bir işe yaramayacak. 0.3 yapsan bile 80.000 TL'nin %30'unun 24.000 TL olduğunu makineyle çok hızlı bir şekilde hesaplayabilirsin. Evet, iki yolla hesaplanıyor. Birisi yavaş ve sakin yolu, diğeri hızlı ve pratik yolu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.